Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi Rabbil alemin. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşlerimiz, Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh'in El-fethur'rabbani Vel-Feyzur'rahmani İlahi Armağan veyahut Âlemlerin Anahtarı isimli eserinden kaldığımız yerlerden, yerden ilaveler kısmından devam edelim inşallah. İrfan sahibi ilmi hükümlerden sonra alacağını alır ve yer. Ayrıca zühdü bırakmaz. O alıp yediğini sizden ayrı bir yerde yemez. Sizinle beraber yer, istekli olduğu şeyleri şüpheden beri bulduğu zamanlarda kabul eder. Şüpheli şeylerin şüphe durumunu bilirse ona ne mutlu. Soğuk ve soğuk su ve güzel yemek bazı zahitlerden, zahitlerin yanında domuz eti yemek ve şarap içmek kadar hatalı sayılır. Soğuk su ve güzel yemek bazı zahitler yanında domuz eti yemek ve şarap içmek kadar hatalı sayılır. E bu hal nasıl yani şimdi fakir fukara aç dururken yani şimdi lezzetli yemekler yemek. Yani Filistin'deki kardeşlerimiz toprak, ot yerken bizler burada yani leziz yemekler yemek. İşte buna benzer bir tabir. Ama bu hal bütün zahitlerde tecelli etmez. Birçok zahit vardır ki onun yaptığı zühd hali Hakka karşı perde olur. Birçok arif geçin, geçinen vardır ki marifet halini görmesi ve ona güvenmesi Hakka nazar kılmaya mani olur. Bizim tam istediğimiz irfan sahibi tam zahit azdır. Her hatadan salim olan zat galiptir. Gerçek budur ki dünya oğullarına ne kadar yakın olsan kalbini onları kaptırsan haktan o kadar uzak olursun. Senin için en dürüst yol ahiret, ahirete dair işleri yapma ve taat halini bulmandır. Necatın bu yolda umulur. Kurtuluşun bu yoldadır. Dünyadaki kısmetin gelmek istemese de gelir. Dünyadaki kısmetin gelmek istemese de gelir. Çünkü Rabbimiz ezelde onu takdir etmiştir. Hak Teâlâ tabii ahvali bırakmanı ve yerine yeni Yerine dini ruhsat verilen bazı işleri almanı diler. O işleri de ortadan kaldırır, yavaş yavaş onların yerine kendini biraz güç olan işlere vermeni emreder. O güç işlere dayanabilir, sabrı kazanırsın, Allah sevgisi sarar. O sevgi benliğinde yer tutunca velayet hali gelir. Eğer aklın varsa kendini ehli nardan say. Kendini hatalı sayarsan bu hata için ateşte yanacağını duyar, iyilik yapmak zorunda kalırsın. Sonra böyle yapmakla bir zararında olmaz. Şayet cennet ehli olduğun meydana çıkarsa şükrünü taatla eda etmiş olursun inşallah. Evinde ayrıldı, evinden ayrıldığın zaman kendini diyarı harbe giden birisi farz et ve bir daha hanene dönmeyecekmiş gibi bil. Allahu Teala'ya yakın olmak için maddeden bu kadar soyun. Allahu Teala'nın seni çalışmana bir iptila yoluna koyduğunu bil. Onun kudreti çalışmadan da sana erzak salar, buna da tam inan. İman sahibi bir an gelir dağlar gibi olur ve bir an gelir esen yelden bile titreyen damara benzer. İlahi kaderin esen rüzgarı önünde bir dağa benzer. İmanı sarsılmaz Hak Teala ile sohbet alemine geçince titreyen bir damar gibi olur. O kader esintisi geldiğinde dağlar gibi olur. Bela ve afet de zerresi dahi bölünmez. Ey cemaatimiz, Risalet-i nübüvvet sizden önce geldi, geçti ve onu kaçırdınız. Dikkat ediniz, hiç değilse velayet halini kaçırmay- kaçırmayasınız. Dünya bir denizdir. Din yolu onun gemisi, gemici ise Allah-u Teala'nın lütfudur. Bir kimse din yolundan ayrılırsa dünya denizine boğulur. Bu denizde dine sarılan kurtulur ve kaptana vekil olur. Orada her ne ki var hepsini teslim alır. İşte bunun gibi bir kimse dünya meşgalesini kalbinden atar, İslam yolunu tutarsa tuttuğu yolun sahibi tarafından sevilir. Buna ermek için ayrıca bilgi yolunda emek harcaması ve gelecek ufak yollu ez cezayı ezaya sabırla karşı koyması gerekir. Böyle olursan Allah-u Teala'nın lütfu yetişir ve seni her ezadan kurtarır. Onun marifeti sana gelir, sana has bir libas giydirir. Elinden bir şey çıkarsa üzülme. Allah-u Teala kendi mülkünde tasarruf ediyor. Kul ve elindeki cümle emlak Allah-u Teala'nındır. O bugün senden bir şey alır, yarın verir.
İlahi emirler gelince amel için yarın cehennem ateşi, ey iman sahibi çabuk geç, nurun nur, nur, narımı söndürüyor diyecek. Tabi şey sırat üzerinden geçerken mümin cehennem seslenecek, diyecek ki ey iman sahibi mümin çabuk geç, nurun narımı söndürüyor diyecek. Bu hal dünyada da böyledir. İman sahibinin imanı kuvvet bulursa kalp yoluna afet ateşleri gelir durur. Mücahede ateşle Allah'ı dileyenlerin yolun, yoluna durur. Onlarda bulunan bazı dünyalık halleri yakmak için ateşe tutulurlar. Fakat fazla yanmadan ey iman sahibi geç artık, sendeki nur neredeyse ateşimi söndürecek diye feryat eder. O ateşler iman sahibinin kalbinde arta kalan dünya arzusunu ve halkla beraber olma arzusunu eritip bitirir. O iman sahipleri kale ardında durur. Bu sebeple dünyadan atılan oklar onlara zarar vermez. İş, öyle iş, işlere koyur ki o işler sizi dünya ve ahiretin ateşinde yakmasın. Allah'ın Allahu Teala'nın bir kısım kulları var ki onlara tabipler adı verilir. Allahu Teala onları afet içinde diriltir, öylece öldürür ve afet içinde cennetine koyar. Her kim ilahi irfana sahip olursa kötü arzuları ve basit dünya tadını bir yana atar. Onlardan kesilir. Ancak onun dünyadan alacağı nasibi varsa onun ifası zaruridir. İman sahibi için önce komşu hasıl oldu. Sonra bu dünya evinde mübarek hale sahip oldu. O Allahu Teala ona şöyle dedi. İnnek innekel yevme ledeyne mekinun emin. Sadakallahu lazım. Şüphesiz bugün sen yanımıza yüksek makam sahibi ve güvenilir bir kişisin. Yusuf Suresi ayet elli dört. Bir kimse ilahi irfana sahip olursa Hakk'ın mülkünde olan, olanlara göz atmaz ve onun için bezenip gelene heveslenmez. Nefis güzelliğini bulduktan sonra taam ve şarabını şahın yakınlığından alır. O bütün arzularını, isteklerini Hakk'ın katında bulur. Nefis taat ehli olunca kalple birlikte erir, esas varlığa geçer. Yine kalbin emrinden çıkmaz ve tabi haller ona zindan olmuşken kalp ona bir durak olur. Nefsi kalp ile bu hale getirdi. Onu bu hale getirirken bir zindan hayatı yaşamıştı. Şimdi o hayattan kurtuldu, bir başka aleme geçti. Huyu iyi, edebi hoş olduğundan Hak Teala onu iyi şeylerle karşı, karşılar. Ona yakınlık verir, zatına yakın kılar, her türlü ihsanı yapar ve rütbeler, nişanlar verir. Bu halden sonra ona Estaizu billah, Bismillah, İnnekel yevme ledeyne mekinün emin.
Şüphesiz bugün sen yanımızda yüksek makam sahibi ve güvenilir bir kişisin. Yusuf elli dört buyurur. Biraz önceki ayetin aynısı. Bu hitabı ona vasıtasız yapar. <coughs> Artık zatından başkası ile meşgul olmaz. Geylani Hazretleri bu arada şiddetli bir şekilde üç defa Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Celle Celaluhu dedim. Sonra öğütlerine devam etti. Sevgili görünmez gaiplerdedir. Bir ayak ki onun yolunda meşgul oluyor, onu haktan gayrı şeyler meşgul edemez. Kalbin haklı olan sohbet alemi hali zaman devam eder. Bu arada önce kat ettiği yollarda hasıl olan yorgunluk hali gider, cihat yolunda eriyen bedeni yeniden biter. Kemiklerine kuvvet gelir, oradaki geç, geçimi hoş olmaya başlar. Sırdaş olur, Hak Teâlâ işlerini onun eli ile görmeye başlar. Onu veli tayin eder. Emirlerini onun vasıtası ile yağdırır. Bendelerini onu sultan kılar. Ülkelerine şah eyler, denizlere salar. Boğulan varsa ve kurtulması mukadderse onunla kurtarır. Kara ormanlara salar. Yırtıcı hayvanların ağzında yenip yutulmaya hazır yavruları kurtarır. Vaktaki o kalp kendi tabii yuvasından çıkıp kurtulmuştu. İşte o zaman Hakk'a vekil ve onun sırdaşı olmaya hak kazanmıştı. Hak Teâlâ benliğini bir yana atıp manevi hal almaya istidatlı kulların kalbine yüksek rütbelerle nişanlar takar. Aynı rütbeleri nebilerin ve rasullerin kalbine de takmıştı. <coughs> O büyük zatların lakabı evliya ve abdaldır. Biri şöyle buyurdu. Evliya ve ebdaldır. Biri şöyle buyurdu. Burada aptal yazmış ama ebdal diyelim biz ona. Biri şöyle sordu. Bas hali ne zaman kabza döner ve hezel ciddiyetin zıttı ne zaman ciddiyete çevrilir? Yani ruhi genişlik ne zaman daralır ve insan için oyalanma faslı ne zaman aşılıp ciddiyete geçilir? Şu cevabı aldı. Hak senin derununda bir açıklık isterse kendiliğinden olur. Fakat genişlik halin varsa o da güç bir şekle inkılap eder, edebilir. Çünkü benliğinde pencere açıldı. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Elhamdülillah Rabbil Alemin. <coughs> Şimdi suyu sağ elle içiyoruz elhamdülillah ama orada karşınıza sanki sol elle içiyormuş gibi gözükebilir. Buna yanılmayalım yani. Ben burada suyumu sağ elimle içiyorum ama belki orada sol elle içiyor gibi gözükebilir. Bu sizi aldatmasın. Daha ileri gitmek için çalışacaksın. Dolayısıyla rahatın kaçacak ve yorulacaksın. Artık hiçbir şey kolay işin kalmaz. Hepsi çok çalışmaya, çabalamaya kalır. Bana katıl, katlanırsan fazilet ve ülfet alemine geçersin. O zaman da hiçbiri olmaz ve yorulmak ne de yorulmamak. Her şeyden mücerret bir iç alemi olur. Hatta çalışmaktan bile senin bu durumundaki haline bir misal gerekirse şöyle deriz. Bir zat var, önünde bir sofra seriliyor. Önce bir kısmını yiyor, sonra şöyle bir emir duyuyor. Ondan bırakırsan şu odaya geç, orada sana hazırlanan diğer sofradan yemeğe bak. Ruhsat kolaylık kabiliyeti az olanlar için olup azimetler ise iman sahipleri için olur. Azimet tabi yani ruhsat da izinle amel etmek başka, azimet de yani zor, zor olanı tercih etmek daha büyük sevap. Ya bu nasıl bir şey? Ruhsat mesela soğuk, sıcak suyla da abdest alabilirsin kışın. Bu ruhsat, müsaade, izin vardır. Ama nefsini şey yapmak için soğuk suyla, buz gibi suyla abdest alırsan buna da azimet denir. Azimet daima ruhsattan çok çok eftaldir. Mülk sevdası ise faniler içindir. Yani şimdi bir, bir iki hafta önce çok ağır bir gribel enfeksiyon hasta, hastalık geçirdim. Tabi antibiyotik kullandım. Ama tabi bu hastalığı atmak öyle kolay olmuyor yani. Hastalık geçmiş gibi görükse de hala bir öksürüktür, baş ağrısı gibi şeyler devam ediyor. Rabbim bütün hastalara acil şifalar versin inşallah. Sen de cahillik hali devam ettikçe halvet alemini bulmak, bulman mümkün değildir. Sen o halvet tabir eden safiyet halini ahlakını bezemedikçe bulamazsın. Evvela hayrını ve şerrini bilir, fıkıh ilmini belle, sonra başka hallere geç. Sen daha ne zamana kadar bu meclise devam edeceksin? Birçokları veli kula rastladı, yaptığı nasihatı dinledi, amel etti. Bu sayede bir beyzade oldu. Sana gelince birçok eserleri incelersin, zikir meclislerinde bulunursun. Bununla beraber bir adım dahi ilerlemen mümkün olmaz. Ayakların sanki yere çakıldı. Her ne zaman yol sana açılsa tehir edersin. İşitmedin mi bu sözü?
İki gün eşit gezen zarardadır. Uyan, uyan da Allah sana merhamet eylesin. Yani tehir edersin derken yani sonraya bırakmak. Efendim ya, daha yaşım genç, yaşlanınca yaparım. Veyahut emekli olunca yaparım. Veyahut şöyle şöyle olursa şu zaman yaparım gibi tehir etmemek icap eder. Çünkü ölüm çok yakın, belki şeyden de yakın yani. Bir anlık anlık sözden ibarettir, ona dayanma. Bir takım cemaat var ki onları heybet sayıp düşürdü ve duygularını bağladı. Onların kalbini halktan yana bir dehşet sardı. Bu yüzden onlar bütün hallerini bir yerde kalmaya icbar ettiler, zorladılar. Her şeyi bırakıp bir izbeye çekildiler. Onların kısmet alma zamanı gelince Hak Teala lokma vereni gönderir. Cahil olma, evinde oturur, bir takım hezeyanına, hezeyanına savunursun. Bir takım şifa ilaçları aldık, ma mana dolduk. Sizi mana bakımından denemeden geçen şeye delalet ediyorum. Oğulların ve malın fayda vermeyeceği bir gün gelecek, ondan sakınınız. Mal nedir ki? Sana helal kazancından birçok mal topladın ve onun yarın faydalı olacağını sandın. Zengin olmanın sana bir imtiyaz sağlayacağına aldandın ve yarın oğullarının seni o gün içinde dalman muhtemel azaptan kurtaracağını sandın. Bunu geçmişteki cahil kavimler de iddia ediyordu. Allah-u Teala şöyle buyurdu. Estaizu billah, bismillah. Yevme la yenfe'u malun ve la ben ve la benun illa men etallaha bi kalbin selim. Sadakallahu lazım. O günkü ne mal fayda verir ne oğullar Allah'a arınmış bir kalp ile gelenden gelenden başka. Şuara seksen sekiz seksen dokuz ayette o kalbin öz, sahibi özünü malına ve evladına bak, baktırmadı. Kalbini onlara vermedi. O malın ve evladın hak tarafından vekili olarak yaşadı gitti. Yaratanın emrine uyarak onlar da yaşadı ve kalbini malın ve evladın şerrinden korkarak Hakk'a teslim etti. Burada bir temsil hikaye anlatmak gerek. Bir zat haber aldı. Şah ona bir cariyesini nikah eylemek ve o cariyenin eliyle onu öldürmek istiyordu. O zat kendi kendine şöyle diyordu. Ben kaçacak olsam o askeri ile bana yetişir. Ona muhalif hareket edecek olsam kuvveti ile beni ezer. Şayet uyu- uyuyacak olsam cariyesi vasıtası beni öldürür. Ne yapmalıyım? Vah bugün benden uzak durana yazık o zavallının, zavallının haline. Burada en uygun iş iyi edep sahibi olmak ve kalbi korumak şartı ile şahın fermanına boyun eğmektir. O zat da böyle yaptı. Sonra dedi, emrini işittim, itaat ediyorum.
Tabi eskiden padişahlar birisini öldürmek istedikleri zaman en güzel cariyelerinden birini ona nikahlarlar. Sonra o cariye onu yavaş yavaş zehirler veya bir şekilde öldürürdü geçmiş zamanlarda. Şah'ın huzuruna girdi ve nikahı hediyeyi kabullendi. Zifafa girdi, girdiği gün korunma zırhını aldı. Kalp gözüne ayıklık sürmesini sürdü. O cariyenin bütün hareketlerini takip ediyordu. Sabah olunca sevinci tazelendi. Çünkü o gece ayık durmuştu. Hal böyleyken çevresinde bulunan hizmetçiler onun bulduğu şeyle sevindiğini ve aldandığını sanmışlardı. Gün ağardığı zaman onu zehirlenmiş bulmadılar. Çünkü Hak Teâlâ'nın tavsif ettiği selim kalbe sahipti. Dünya o öldürücü zevcedir. Selim kalbin sahibi gaflete dalıp onunla uyumadı ve onunla gizli alem yapmadı. Bu yüzden öbür aleme göçerken takva hali sökülmemiş ve din gayreti sönmemişti. İşte selamet yolu budur. İşte irfan sahibi bu alemde zahit geçindi. Bütün gücünü öbür aleme verdi. O irfan sahibi saf ve temiz bir halde idi. Bilgi elçisi geldi ve şu haberi verdi. Allahu Teala dünyadan bir kısım zatları emre vermek diledi ve devam etti. Sen o doğruların kalbine hay- hayat olacaksın. Bu bir manevi meşgale, yorumlu ve kederdir. Bu alem bir iltifattır. Bak nasıl iş tutacaksın ve kalbin selametini nasıl sağlayacaksın. Sır sayılırsa kalbi de ayıltır. Birlikte Allah-u Teala'nın kapısına varırlar ve şöyle derler: Ey Rabbimiz, bizimle ne yapmak arzularsın? Bizi zatından mahcup etmek mi dilersin? Kapıs- kapından kesmeyi mi arzularsın? Yoksa bizi bu hoş halimizden kedere mi daldırmak istersin? Bu durumda zatından bir ahit ve ferman olmadıkça buradan ayrılıp gitmeyiz. Bunu söylerler ve Hak Teâlâ'dan korkmayınız, ben sizinleyim, görürüm ve işitirim fermanını alırlar. Bundan sonra onlar dünyaya döner, çevrelerinde bekçiler ve muhafızlar bulunur. İşte bu vasfa sahip olan kalp ve sır gösterişten, riyadan, nifaktan ve her türlü maddi afetten beri olan bir selim kalp olarak anlatılır. Ey mürit ve ey kader ovasına varlığını yitiren, seni ağlatan şeyleri ortadan kaldırman gerek. Kalbine altın, gümüş, cevahir koyma. Orayı temiz tut, kilitle ve anahtarını cebine koy. Kalbini dünyalık işlerden uzak tut. Şehvet ve lezzet yaramaz hallerin oraya girmesi doğru olmaz. Orayı zikre ve fikre vermelisin. Bilhassa ölüm ve sonrası düşüncelerini oraya yerleştirmelisin. Orada az ümitli olman kimyasını bulmaya bak. Ben şu anda dünya hayatını bırakıyorum. Gözünü, gözümü açıkta bırakan şey yok diyebilmelisin. Yapılan işlerin safiyete ermesi, Boş emellerin kısılması ile hasıl olur. Şayet uzun emelli olursan gösteriş yaparsın. İçinde olanın aksini göstermeye kalkar, nifakla, nifaka belenirsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Bana altı şeyi yerine getireceğinize söz verin, cennete girmenize kefil olayım. Bir. Hanginiz olursa olsun sözlerine yalan katmasın. İki. Verilen emanete ihanet etmesin. Üç. Verdiği sözü yerine getirsin. Dört. Elini yasaklardan çeksin. Beş. Gözlerini haramdan alıkoysun. Altı. İffetini korusun. Teberani Esvat. Rabbimiz hepimize nasibi müyesser etsin inşallah. Bu hadis-i şerifi İmam-ı Teberani rivayet etmiştir. Bunun bir başka şekli şöyle rivayet edilmiştir. Bana altı şey yapacağınıza söz veriniz, cennet için size kefil olacağım. Bir, konuştuğunuz zaman yalan söylemeyiniz. İki, size verilen emanete hiyanet etmeyiniz. Üç, bir vaatte bulunursanız ondan dönmeyiniz. Dört, elinizi gözü, elinizi, beş, gözünüzü, altı, iffetinizi koruyunuz. Bakınız Teberani sekiz. İç alemin temizleyip ittihat alemine geçerse Rabbinin sana çağrısını duyarsın. Bu duyuşta vasıtanın lafı olmaz. Korkun ve ümidin bir olunca Mevla'nın sana hitabı gelir. Ey oğul, önümde akıncıların dönüşü görünmektedir. Onlar ya seni ezecekler yahut da dokunmadan geçecekler. Bir kimse Allahu Teala yolunda canını verirse onun yeniden var olmasını sağlar. O akıncılar seni geçerse onlara takılmaya bak. Onların peşinde giderken hakkın kader okuna hedef olursan üzülme. Onun hedefe attığı ok mutlaka gelir. Korkma ve o oklar öldürmez, tatlı bir kaşıntı verir. O kadar. Ey anlatılan iyi şeylerden boş olan, kendini iyi et. Yaptığın iyi işlerin yenisini yapmaya bak. Bak, her şeyin yenile ve güzel şekle koy. Her şeyin kötü taraflarına vur. Ben burada oturup konuştuğum zaman evde yalnız başına oturmama tevbekar ol. Velayet halleri burada, dereceler bu yolda. Orada tek başına oturmaktan ne fayda olacak? Buraya gel, bir şeyler al ve hal sahibi ol. Ey evlat, derdine düşen zahirdeki çalışman ailen için olur olsun fakat kalbin Rabbin için olsun. Allahu Teala yolcuları birkaç kısma ayrılır. Onların kendi hallerine göre helal bildikleri yollar vardır. O büyük zatların bir kısmı çalışır, kazanır. Helalin bu yolda olduğunu bilir. Diğer bir kısmı ise alacağını dua ile elde etmeye çalışır.
Helalin bu olduğuna kanidir. Bunların Bunlardan başka bir kısım vardır ki halktan istemeden gelen şeyi alır, bunun bir nimet, bunu bir nimet bilir ve helal olduğuna inanır. Bunların dışında bir cemaat kalır ki onlar da bir nevi dilencilik halini taşırlar. Onların bu hali riyazat halidir. Devam etmez, çabuk geçer. Birinci derece anlatan şahıslar çalışır. Bu sünnettir. Bundan sonra ikinci derecede anlatan ise bir nevi zafiyet halidir. Daha sonra üçüncü derecede bahsedilen ise azimet, zorluk içinde yaşar. Birinci kısım ikinci kısma nazaran bir kolaylık yoludur. Hiçbir şey yemeden beklemek bir güç haldir ki hak tarafından gönderilen bir fitnedir. O haliyle tecrübeye tabi yaşamaktadır. Dayanabilirse âlâ, aksi halde fena. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Sadakallahu lazım. Ali İmran ayet sekiz. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalbimizi batıla kaydırma ve katından bize rahmet bağışla. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna ale kavmil kafirin. Sadakallahu lazım. Bakara iki yüz elli. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Kafir, kafir kavim kim? İsrail, onu destekleyenler artık saymakla bitmez. Rabbimizin ikaz mahallindeki ayetlerinden in, insanlar sadece iman ettik diyerek imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı sanlar? Ankebut ayet iki. Yani bu dünyada iman ile beraber imtihan da var. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet otuz altı. Yani saldım çayıra, Mevlam kayırı yok. İnsan Allah-u Teala'nın vekili, halifesidir. Yine Rabbimiz e, kaza, bela, musibet hallerinde, deprem, sel felaketi, doğalgaz patlaması vesaire durumlarda bizleri şöyle ikaz ediyor. Vel müstağfirine bil eshar, yani seher vakitlerinde istiğfar ederlerken de, bağışlanma dilerlerken de Allah Celle Celaluhu onlara azap edecek değildir. Sure-i Enfal ayet otuz üç, Sami Efendimizin sürekli okuduğu bir ayet. Yani seher vakitlerinde istiğfar edersek Rabbimizin azabı biiznillah üzerimizden kalkar, tehir edilir. Yine Benzer bir ayet. Eğer şükreder ve iman ederseniz Allahu Teala size niye azap etsin? Nisa suresi ayet yüz kırk yedi. Şimdi herkes şük iman ediyor ama herkes şükretmiyor maalesef. Şükür az. Şükür az olduğu için bu kaz, kaza, bela, musibetler başımızdan eksik olmuyor. Şükrümüzü çoğaltalım inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nuri nur. Subhanel melikil azizil kadiril gafur. Esselatu ve selamu aleyke Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahul azim.